Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir ayet, bir yorum programımıza hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Bakara suresi 208. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâffe. Ey iman edenler, hepiniz topluca barış ve güvenliğe, İslam'a girin. Ve la tettebi'u hutuvati'ş şeytan innehu leküm aduvvun mübin. Şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. İslam barış dinidir. Ayet-i kerimedeki silm kelimesi uzlaşma, barış, teslimiyet, itaat, bir insanın diğerinden zarar görmemesi, iki tarafın birbirine güvenmesi gibi anlamlara gelir. Aynı kökten gelen İslam kelimesinde hem teslimiyet ve itaat hem de barışa katılma anlamı olduğu için tefsirlerde silm kelimesi İslam diye açıklanmıştır. İslam'ın bir anlamı da barıştır. Kur'an'a ve Peygamberimizin hadislerine baktığımız zaman savaşın istenmedik bir olay olduğunu, savaşa meşru müdafaa amacına yönelik olarak veya tedbir almak ve düşman hücumunu önceden öngörerek tehlikeyi önlemek için izin verildiğini görürüz. Savaş bazen barışı korumak, terör faaliyetlerini önlemek, mazlumlara sahip çıkmak, ibadethaneleri korumak amacıyla zorunlu hale gelebilir. Kur'an-ı Kerim'de savaş stratejisine yönelik birçok ayet-i kerime vardır. Bu ayetlere göre Müslümanlarla savaş edenlere karşı savaşılacak, savaştan vazgeçtikleri anda da savaştan vazgeçilecektir. Ancak savaş ahlakı denen bir şey vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifleriyle bize bu ahlakı öğretir. Yine Efendimiz bize İslam'ın savaşla aslında insanları öldürmeyi değil, onları etkisiz hale getirmeyi ve onları İslam'ın kurtuluş yoluna katmayı hedeflediğini öğretir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaş esnasında bile kadın ve çocukların öldürülmelerini yasaklamıştır. Peygamberimizin şu hadis-i şerifi savaşı değil, barışı hedeflediğini göstermektedir.
Ey insanlar! Düşmanla karşılaşmayı temenni etmeyin. Allah'tan afiyet dileyin. Fakat düşmanla karşılaşınca da sabredin ve bilin ki cennet kılıçların gölgesi altındadır. Yine Kur'an-ı Kerim'de bir insanı öldüren tüm insanlığı öldürmüş gibidir. Bir insanı kurtararak yaşatan tüm insanlığı yaşatmış gibidir buyruluyor. Dinimizde İslam'a zararı olmayan ve tehlike oluşturmayan farklı din mensuplarıyla iyi geçinmek yasaklanmamıştır. Müşrik bile olsa Müslümanlara sığınan kimseye dokunmamalarını, hatta onu güven içinde olacağı yere ulaştırmalarını dinimiz emreder. Kur'an-ı Kerim'de bulunan cihad ayetlerini ve Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın cihatlarını, sebep ve sonuçlarını iyice irdelemeden Kur'an'ı ve Hz. Peygamber'i terör kaynağı olarak görmek büyük bir haksızlıktır. İslam, insan canını mukaddes kabul etmiş, insanları öldürmeyi değil, onlara hayat vermeyi tavsiye buyurmuştur. Rabbim bizleri daima hayra vesile olan, hayata vesile olan kullarından eylesin. Vaktiniz bereketli olsun.